Ben de Özledim yeni gününde yeni bölümüyle çarşamba akşamı Star'da.
Esas kız.
Al işte evliymiş kız.
Ben de giydim gelinlik. Evli miyim ben? Bir arkadaşa bakıp çıkacağız tekrar. Bir bakın bakalım ölü sizin ölünüz mü?
Israr ederseniz kötü olur dedi.
Siz de ısrar ediyorsunuz.
Kötü olsun diye.
Abi.
Allah tövbe Allah.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Ali! Adam sana tepici.
Gelsene geri zekalı.
Bugün bir Murat Aksar olmak.
Murat Aksar mı dedi o?
İşte bu! İşte bu! Yerleriniz kaymıyor yalnız.
Lan teperim ha, alo!
Atilla abi tamam ya, tamam.
Benimle misiniz?
Seninleyiz abi.
Serhat Okdemir. Serhat Okdemir bu.
Kim o ya?
Çok teşekkürler. Çocukları pistten alabilirsek lütfen. Neler söylemeye başladım.
Ben de Özledim yeni gününde yeni bölümüyle çarşamba akşamı Star'da.